Herkese merhaba hanımlar beyler, yepyeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz ilkbahar indirimleri yüzde yetmiş beş indirim fırsatları başlığı altında bir video hazırlamıştım. Şimdi bu indirimlerin üzerine bir de şu anda tatildeyiz ya, o kadar güzel oldu ki üstüne daha fazla oyun eklendi diye ufak bir ibare yazıldı. Yani yeni oyunlar eklendi ve süre ayın yirmi sekizine kadar uzatıldı ve yeni oyunlarımız var. Bu yeni oyunları sizlerle paylaşacağım. Ama bundan öncesinde sizden ricam, abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu videoyu arkadaşlarınızla ve oyuncu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Beğeni butonuna basarak da bu videoyu ön plana çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza büyümekte katkıda bulursanız çok mutlu olur Hakan abiniz. Şimdi geçiyoruz oyunlara. Kağıt kalem alın çünkü arkadaşlar yazacak çok şeyimiz var. Hepsinden biliyorsunuz, oyunlardan bahsediyorum. Ufak ufak bilgiler veriyorum. Bunda biraz daha hızlı gideceğiz çünkü çok oyun var. Özellikle değinmem gereken yerlere zaten değineceğim. Önermelerim olacak. Dikkat etmeniz gereken fiyatlar var. Onları da söyleyeceğim. Onları da paylaşacağım sizle. Onlara bakacağız. Bu arada cuma cumartesi günleri YouTube canlı yayınlarımız akşamları ve çarşamba Twitch'te var. Tabi bu şu andaki tatil döneminde sürpriz yayınlar da açıyorum. O yüzden bunlardan haberdar olabilmeniz için videonun hemen altındaki açıklama bölümünde hem sosyal medya linkleri var hem Discord linkleri de var. Oradan ve Instagram'dan bildiri yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi bakalım şimdi indirimlere geçelim. Bakalım neler var. İlk oyunumuz W W E iki K yirmi iki. Biliyorsunuz yeni bir oyun ve yeni oyun olduğu için çok fazla indirim olmuyor. O yüzden ben yine de paylaşmak istedim çünkü çok bekleyen kardeşlerimiz var. Oyun aşırı yüksek fiyattan çıkmıştı. Şu anda dört yüz kırk dokuz lira, dört yüz elli lira yüzde yirmi beş indirimle ayın yirmi sekizine kadar W W E iki K yirmi ikiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İlk baştaki bazı oyunlar, yani şuradaki birkaç oyunu söyleyeceğim. Onları özel, özellikle uyarıyorum. Fiyatlar normalde, artık oyunların fiyatları normal değil. Çok yüksek. Bunların arasında bu fiyatlar yine yüksek olduğunu biliyorum ama çok bekleyen kardeşlerimiz olduğu için onları uyararak birkaç öneri yapacağım. Şu anda bunlardan bir tanesi W W E. Aceleniz yoksa biraz daha bekleyin, biraz daha inecektir ilerideki aylarda ama daha yakın zamanda değil. Çok bekleyen varsa alabilir. Devam ediyoruz. Last of Us Part iki, bu da çok indirime girmeyen oyunlardan bir tanesi. Şu anda yüzde elli indirime girdi ve Last of Us efsanesi şu anda indirimde arkadaşlar. yüz yetmiş dört lira. Bu arada zam bekliyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki, yani bu ayın sonunda ya da önümüzdeki ayın başında zam bekliyoruz. Bu fiyatlar, bu fırsatları kaçırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. yüz yetmiş dört lira şu anda. Far Cry altı Standard Edition yani versiyonu, PlayStation dört ve PlayStation beş versiyonu, her ikisinin bir arada olduğu paket şu anda yüzde elli indirimde iki yüz seksen dört lira. Far Cry serisinin son oyunu. Devam ediyoruz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi hem PlayStation dört hem PlayStation beş versiyonu tek pakette. PlayStation beş versiyonu çok çok güzel oldu arkadaşlar. Daha öncesinde P C tarafında bitirmiştik. Ben PlayStation beşte tekrar bayıla bayıla bitirdim. Oyun harika olmuş. PlayStation dörtte hala ufak ufak bug'lar var. Devam ediyor ama oynanabilecek seviyede. Ama yine de hani, e, per-, PlayStation beşteki performans gibi değil ne yazık ki. iki yüz otuz dokuz lira şu anda yüzde elli indirimle. Bu da yine dikkat değer indirimlerden bir tanesi.
Evet. Şimdi iki tane oyunla ilgili dikkat etmenizi isteyeceğim. Birisi Call of Duty Vanguard standart sürüm ve Call of Duty Black Ops. Bu iki oyun şöyle öneriyorum. Hem öneriyorum hem önermiyorum. Oyunların fiyatları pahalı. Ama Call of Duty seven kardeşlerim, yani zaten çok da alternatifi yok ve online tarafında da çok güçlü oyunlar bunlar. Arkadaşlarınız bazen bekliyor oluyor. Oyunu almanızı bekliyor. O yüzden en son olan Call of Duty Vanguard ve bir önceki oyun olan Black Ops şu anda indirimde. yüzde elli indirim var. E, Vanguard'ın da yüzde kırk indirim var. iki yüz doksan dokuz lira Vanguard e, ve Black Ops'ta e, iki yüz doksan dokuz liraya düşmüş durumda. Şu anda yüzde elli indirimde. Eğer bu oyunları dediğim gibi online'da oynama niyetiniz yoksa, sadece ben hikaye oynayacağım diyorsanız ya da kafamıza göre takılacağım diyorsanız bence biraz daha bekleyin, biraz daha ineceklerdir. Yakın zamanda olmasa da bir iki aya daha çok da inerler. Ama aceleniz varsa alabilirsiniz. Şimdi bu, bu oyunları önerdim. Şimdi bundan sonrasında daha da güzel indirimler geliyor. Evet, Ark Survival Evolved. Bu geçen gün hatta hani şeyde de verildi. Ücretsiz olarak da verildi. Ben yine de e, kaçıran kardeşim için bunu da paylaşmak istedim. Güzel indirim var. yüzde altmış yedi indirimle seksen beş lira. Mortal Kombat on bir. Bunu da bizim takipçilerimizden çok isteyen var. Hele ben de çok oynamak isteyen var. Herhalde beni dövmek istiyorlar. <laughs> Mortal Kombat döveceksiniz arkadaşlar. Şey yapacağım. Şu birkaç serimizi bitirelim. Mortal Kombat yükleyeceğim. Canlı yayınlarda oynarız tabii ki. Mortal Kombat on bir şu anda güzel indirimde. yüzde altmış yedi indirimle yüz on beş lira. Red Dead Redemption iki Ultimate Edition'ı. iki yüz otuz dört lira arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım. Ee, online'ı doksan dört lira. Ee, Ultimate Edition şu anda güzel fiyatta. Bunda Red Dead Redemption iki online'ı, hikayesi, bir de Special Edition içerikleri de var. Ama yok hani attır, eşektir, bir sürü özel kıyafetleri falan da var. E, onları istemezseniz arkadaşlar standart sürüm de şu anda yüz seksen yedi lira. Şurada göreceksiniz. yüz seksen yedi lira standart sürüme de elde edebilirsiniz. E, yeterli mi? Bence yeterli. Hani zaten o çok fazla şeyi de yok. Ama hikaye oynamam diyorsanız tabii ki online'ı öneririm. Daha uygun fiyata geliyor. Evet. Back four Blood standart e, versiyonu. PlayStation dört ve beş versiyonu. İkisi yine bir arada. E, Co-op olarak oynayacaksınız, öyle diyeyim size, arkadaşlarınızla öneriyorum. Önerdiğim bir oyun. Tek başınıza oynayacaksanız önermediğim bir oyunlardan bir tanesi. Ya şöyle önermiyorum. Tek başınıza zaten bayağı e, zorluyor ve çok da keyif almıyorsunuz. Özellikle arkadaşlarınızla oynayacaksanız e, çok çok iyi. Haydi bakalım, devam ediyoruz. Zombie first person temalı oyundur. Kanalımızda serisi var. Bakabilirsiniz. Evet, Resident Evil Village ve e, yedinin Completed Bundles, yani içindeki bütün D L C'lerin çıkmış bütün D L C'ler de içinde olduğu hem PlayStation dört hem de PlayStation beş versiyonları arkadaşlar. E, oyun şu anda e, dört yüz yetmiş üç lira. Evet, pahalı biliyorum ama normalde oyun zaten bunlar, bu paketler pahalı. Bu da yine uyaracağım oyunlardan bir tanesi. Normalde yedi yüz seksen dokuz lira bu paket, ikili paket. Evet, derseniz ki fiyat çok pahalı. Evet, yedi yüz seksen dokuz lira normalde etmez. Aslında hiçbir oyun etmez yedi yüz seksen dokuz lira ama şu anda eğer bu iki oyunu bekliyorsanız, son iki oyunu oynamadıysanız, first person açısına sahip Resident Res serisi dört yüz yetmiş üç lira arkadaşlar. Burada ücretsiz demoları da var. Onların da sürümlerine bakabilirsiniz.
Bakın standart versiyonu isterseniz de arkadaşlar tek başınıza e, Village'ı alabilirsiniz. Village de şu anda iki yüz elli yedi liraya geliyor. iki yüz elli lira, iki yüz elli yedi lira şu anda yüzde elli yedi indirimde. Şurada en güzel paket şu standart sürüm gözüküyor. Devam ediyor. Star Wars Jedi Fallen Order. Bunun da serisini yapmıştık biliyorsunuz. PlayStation beş serisini yapmıştık. E, bu, bu paketin içinde hem dört var hem beş var. Ben dörtte bitirmiştim daha önce. beşte ilk bakış çekeyim dedim size. Ucundan başladım. Bırakamadım. Seriye bağladık onu. E, çok da keyifli, güzel bir oyun. yüz beş lira arkadaşlar. yüzde yetmiş beş indirimle çok güzel bir indirim var. Star Wars Jedi Fallen Order sizi bekliyor. Evet, Horizon Zero Dawn biliyorsunuz ikinci oyunu da geldi. Forbidden West serisini de tamamladık kanalımızda. E, Zero Dawn'ı şu anda eğer ilk o, ikinci oyunu oynamadan önce birinci oyunu oynamadıysanız Aloy'un çocukluğuna gidebilirsiniz. yetmiş iki lira şu anda. Evet. SnowRunner e, güzel bir simülasyon oyunu. Aslında konsol tarafında sıkça görmediğimiz şeylerden bir tanesi, oyunlardan bir tanesi. Bu oyunun şöyle bir özelliği var. <laughs> Çok güzel bir özelliği var değil mi? Şöyle bir özelliği var. MudRunner vardı eskiden simülasyon oyunu. Onun devam oyunu. Fakat oyun PlayStation dört versiyonu gözüküyor ya şu anda. Bu ay, pardon Nisan, Mayıs. Önümüzdeki ayın sonunda otuz Mayıs'ta sanırım e, PlayStation beş versiyonu çıkıyor. Yani remastered falan değil. PlayStation beş sürümü çıkıyor. Bu PlayStation beş sürümü PlayStation dört sahibi olanlara beş versiyonu ücretsiz vereceklerini açıkladılar. Yani PlayStation dört versiyonu aldığınızda e, önümüzdeki ay e, PlayStation beş versiyonuna sahip olmuş oluyorsunuz. E, bunu da bilginizde olsun. E, çok da keyifli oyundur. Bu PlayStation beş versiyonu bekliyorum. Dö- çekecektim. Ben ilk bakış çekmiştim zaten e, bunu. E, dört üzerinden. PlayStation beş versiyonu önümüzdeki ay geldiğinde de direksiyon setiyle de güzel bir e, eğlenceli videolar yapacağız bununla ilgili. Simülasyon oyunu çünkü. Çamurlardan, bataklıklardan çıkmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar hala abone olmayan kardeşim var. Abone olursunuz. Beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Haydi bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada buradaki birçok oyun var ama çok oyun var. Her oyunu e, şey çok farklı. E, shop çok kalabalık. Yani PlayStation Store çok kalabalık. Ben en iyilerini seçmeye çalıştım. Bunların haricinde, buradaki saydığım oyunlar haricinde şüphede kaldınız, işte seçemediniz, abi bu oyun da var, şunu mu alayım, bunu mu alayım diye sorularınızı yorumlar bölümünde bekliyorum. Oradan da çelişkiye kaldığınız oyunlara, çünkü hepsini oynadığım için deneyim, deneyim sahibiyim. O konuda size yardımcı olmaya çalışırım. Ee, Need for Speed Heat. Ben şahsen, ben kendi adıma söylüyorum, bu oyunu çok sevmiyorum. Sevenler var diye öneriyorum. Ee, E A Play üyeliğiniz varsa uyarı yapıyorum. E A Play üyeliğiniz varsa ücretsiz olarak zaten oynayabiliyorsunuz. Oyun sekiz yüz altmış dokuz liraymış. yüz yetmiş üçe düşmüş. Yani yüzde seksen indirim var ya. yüzde seksen indirim olmasına rağmen yüz yetmiş üçe düşüyor. Ha, yüz yetmiş üç lira alınabilecek fiyat, onu söyleyeyim. Ama oyunun kendisi sekiz yüz altmış dokuz lira edecek bir oyun değil. Onu da söyleyeyim. Yani burada karar biraz sizin. Ee, bir araba yarışı arıyorsunuz. O araba yarışı bence bu araba yarışı değil. Ama Need for Speed Heat alacağım abi, ben bunu bekliyorum diyorsanız, e, buyurun alabilirsiniz. Batman Return to Arkham e, çok sevdiğim bir oyundur. yüzde yetmiş indirimle gerçekten almaya değer. yüz yedi liraya ha, gerçekten hakkını vererek e, değer bir oyun. Batman Return to Arkham yüz yedi lira.
The Last of Us Remastered PlayStation dört versiyonu tabii ki. E, ikinin biliyorsunuz indirimi var. Hani derseniz ki abi ben ikiyi bitirmedim. Genelde şu soru soruluyor bana. Abi ikiyi başlayacağım ama hani biri oynamam gerekiyor mu? Evet, oynamanız gerekiyor. E, tavsiye ediyorum yani. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü o karakterle aranızdaki bağı yakalayabilmek için, o duyguları yakalayabilmek için ve konuyu hakim olabilmeniz için Last of Us biri oynamanızı e, rica ediyorum. Last of Us bir Remastered kırk iki lira. Remake'i geliyor ama daha çıkmasına var. kırk iki lirada şu anda hiçbir şey değil. Bence e, Remake, Remastered'ı oynayın. Remake'e de gelince zaten e, bambaşka bir deneyimi tekrar yaşarız. kırk iki lira şu anda yüzde elli indirimde. Alien Fireteam Elite PlayStation dört ve beş versiyonu iki paket bir arada yüz yetmiş dört lira, yüzde elli indirim var. Co-op tabanlı bir oyundur. Tek başına çok keyif vermez. E, iki kişi, üç kişi olursanız daha da keyifli olur. E, bu da yine third person bir aksiyon oyunu. Kanalımızda serisi var. Bakabilirsiniz. The Crew iki standart edisyonu. Bu da yine deneme sürümü de var. Ücretsiz olarak indirip deneyebilirsiniz. Hem araba hem motosiklet, işte tekne, hem uçak. Yani yarışabileceğiniz tüm aletlerle, e, araçlarla yarışabileceğiniz bir oyun. yüzde seksen indirim var. Güzel indirim. Bu gerçekten güzel bir indirim. yüz on dokuz lira eğer bu tarz oyunları seviyorsanız. Arcade tarzdadır. Assassin's Creed Ezio Collection. Assassin's Creed e, Ezio Collection'da Ezio karakterinin kullanıl-, oynandığı Assassin's Creed iki, Assassin's Creed Brotherhood ve Assassin's Creed Revelation oyunlarının üç oyunun içinde olduğu ve tüm içerikler, ilave, ilave ekstra içeriklerin de içinde olduğu tek paket. yüzde yetmiş indirimde yüz elli sekiz lira şu anda. Geçiyorum. Tekken yedi en iyi dövüş oyunlarından bir tanesidir. Mortal Kombat'tan sonra benim için. Ee, ki yani çok fazla varyasyonu olan bir oyun. Dövüş varyasyonu olan bir oyun. yüzde seksen beş indirim var şu anda. otuz sekiz lira. Çok iyi fiyat. İki kişilik e, yan yana oynamak ve online üzerinden karşılıklı oynamak için ideal. Evet, Tom Clancy Ghost Recon Wildlands standart e, versiyonu. Her ne kadar e, Ghost Recon'lar artık biraz şeyinden çıksa da açık dünya oyunlara geçtiğinden yine de en son oyundan bence Wildlands daha iyidir. Wildlands'ı yine hani e, çok sıkılmadan her ne kadar görevler kendini tekrar et-, etse de bir şekilde oynatıyor oyun kendini. altmış sekiz lira şu anda. Aynı zamanda online olarak da oynayabiliyorsunuz. Merak ediyorsanız almadan önce ücretsiz sürümü de var. Onu da indirip bakabilirsiniz. Uncharted The Nathan Drake Collection ilk üç oyunu içinde. Bunu da bana sorusu geliyor. Abi Uncharted dört alacağım ya da işte Kayıp Miras'ın ikisi bir arada olduğu paket var ya, onu alacağım ama almadan önce eski oyunları oynamalı mıyım? Bence hani oynamasanız da bir şey olmaz ama oynarsanız yani Last of Us kadar bir şey kaybetmezsiniz ama benim görüşüm bir şöyle bir bakın karakteri tanımak açısından hem de bu kadar uygun fiyata bir koleksiyonunuza koyarsınız yani. yetmiş iki lira ilk üç oyun. Uncharted bir, iki, üç Remastered. Rayman Legend belki de bizim hani gençlik yıllarımızın seksen doksanlı yıllardaki çok sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi ki bu yeni versiyonu. Ubisoft'un Bağımsız yapım görünümünde ama e, özellikle genç kardeşimizin çok sevebileceği bir oyun. Aynı zamanda oğlu ya da çocuğu ya da e, kızı olan e, abilerimiz de e, çocuklarına rahatlıkla, keyifle alabilirler. Hem e, her yaşa uygun hem de sizler de oynayabiliyorsunuz. Yani bizim yaşımızdakiler de oynayabilir. Bir platform oyunu. Hani işte klasik soldan sağa, sağdan sola gidilen bir platform oyunu. Keyiflidir. yüzde yetmiş beş indirimde kırk dört lira. Evet, Diablo üç. Diablo üçü anlatmama gerek yok zaten. E, herkes biliyordur. Eternal Collection. Diablo'nun Eternal Collection'ı e, şu an çok güzel indirimde. yüz altmış yedi indirimde doksan sekiz lira arkadaşlar. Biraz hızlı geçiyorum çünkü çok oyun var. Division iki standart versiyonu. Bunu Division'ı e, söylememiştim değil mi? Hayır, söylememiştim. Division iki standart versiyonunda çok e, uygun fiyat şu anda. Arkadaşlarınızla birlikte girdiğinizde çok keyifli oluyor. Tek başınıza oynasanız da keyifli. Ama e, açık dünyasında biraz yan görevler falan kendini tekrar ediyor. E, ana görevlere koşmanızı tavsiye ederim. Ücretsiz deneme sürümü var. E, şu anda otuz beş lira. Neredeyse bedava. Steam gibi fiyat. <laughs> Hunter Call of the Wild bir avcılık oyunu. Bence en iyi avcılık oyunlarından bir tanesi. doksan lira şu anda. E, bu oyunu şöyle öneriyorum. Oyun olarak öneriyorum ama gerçek hayatta ne yapıyoruz? Hayvanlara zarar vermiyoruz. Bir first person kamera açısına oynanabilen bir oyun bu. Avcılık oyunu. Dying Light The Following e, gelişmiş sürümü de e, şu anda Dying Light iki biliyorsunuz çıktı. Kanalımızda da serisini yapmıştık. Zaten bu ilk oyunu Dying Light Following'i de bütün serisini yapmıştık. E, bu oyun altmış üç lira arkadaşlar. Hatta bunda Türkçe de var. Normalde Türkçe falan yok diyorlar. Ama var. E, ben kendim indirdim zaten oynamıştım. Evet, Türkçe de var. Bazı arkadaşımız diyor ki abi bende var. Türkçesi yok. Bile, bilemiyorum o kardeşim hani acaba bu Following gelişmiş sürümün öncesinde mi aldılar? Bilemiyorum. Ama Dying Light Following paketin içinde Türkçe var arkadaşlar. E, altmış üç altmış şu anda. İlk oyunu. Evet, Steep daha önce e, ücretsiz olarak verilmişti Plus'ta diye hatırlıyorum geçtiğimiz senelerde. Yani olur o fırsatı kaçırmışsanız çok uygun fiyata e, ekstrem sporları seviyorsanız, kış sporları, paraşüt atlama, snowboard, e, işte e, ski, kayak yapmayı seviyorsanız seksen dokuz lira şu anda. Assassin's Creed Odyssey ve aynı zamanda Assassin's Creed Origin'de de indirim var. Ee, Assassin's Creed Odyssey'nin Deluxe Edition'ı yüz otuz dört lira. İlginçtir. Bakın standart versiyonu standart versiyonu yüz kırk dokuz lirayken Deluxe Edition'ı yüz otuz dört lira. Yani bu paket. O yüzden aklınızda olsun. Eğer Odyssey oynamadıysanız ki ben Odyssey'i gerçekten sevmiştim. Hani biraz mitolojik Yunan teması var ya. O yüzden sevmiştim. E, diğeri de Origin. Origin'de Mısır'da geçiyor. Mısır teması var. E, o da yüzde seksen indirimde yetmiş dokuz lira. Bu arada ilginçtir. Assassin's Creed sanki şeyi gibi God of War'u biraz ilham alıyormuş gibi geldi bana. Öyle geldi. Yani God of War şeyi yapıyor. Yunan teması yapıyor. Yunan temasında. Onlar da tak diye hemen böyle Spartan temasına geçiyorlar. Bizimkiler şeye geçiyor. God of War Nordic temasına gidiyor. Şeye, kuzeye gidiyorlar. Hemen bizimkiler de şey yapıyor tekrar. Valhalla yapıyorlar falan.
Bakalım bir sonraki God of War nereye gidecek? Yani bir sonraki derken bu yeni gelecek Ragnarok'tan değil. Ragnarok'tan sonrası için söylüyorum. Grand Theft Auto beş Premium Edition'da büyük beyaz köpek balığı kartı. Bu paket insanların kafasını çok karıştırıyor. Haklısınız da. Benim bile kafamı karıştırıyor. Herkesin kafasını karıştırıyor. E İşte abi bunun içinde ana oyun var mı? Abi bunun içinde e, online mod var mı gibi sorular geliyor. Evet arkadaşlar, bu paketin içinde her şey var. seksen yedi liraya aldığınızda hemen şurada içindeki detayları size de göstereceğim. Şöyle. seksen yedi liraya aldığınızda içinde Grand Theft Auto beş stand, şey ana oyun. Online Criminal başlangıç paketiyle birlikte bir milyon iki yüz elli bin dolar da para veriyor. Bunların hepsi birlikte seksen yedi liraya, yani tam sürüm oyun almış oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, burnum biraz tıkalı. Tam böyle bahar geçişinde. O yüzden sesim biraz bozuk olabilir. Kusura bakmayın. Days Gone. Değeri bilinmemiş oyunlardan bir tanesi. Aslında biraz da hata kendilerinde. Oyun çıkışında bazı teknik hatalar vardı. Daha sonra düzeltseler de o hatalar yüzünden bayağı e, ne diyeyim editörler tarafından eleştiriye tutuldu. Puanlar düşük geldi. E, benim gibi puanları umursamayan insanlar zaten bu oyunu kaçırmadı. E, ben bunun Collector Edition'ı bile almıştım. Çok sevdiğim bir oyundur. E, her zaman ufak tefek glitchlerden falan oyunu aforoz etmemek lazım. Saymamak, hani yok etmemek lazım. Bu arada PlayStation beş güncellemesi geldi. Yani oyun PlayStation beş sürümü değil ama PlayStation beşe e, yükseltilmiş hali. E, güzel altmış F P S, dört K akıyor oyun PlayStation beşte. dörtte de birçok hatası düzeltilmiş. Keyifle de oynanabiliyor. Days Gone önemli bir oyunlardan bir tanesi. Devamı gelmeyecek ne yazık ki. Tomb Raider Definitive Edition belki ileride gelir. Tomb Raider Definitive Edition'da harika bir fiyatla yirmi bir altmış. E, bu Tomb Raider'ın yani remake'inin de tekrar remastered yapılmış hali. <laughs> Biraz karışık oldu ama yirmi bir altmışa alabilirsiniz. Güzeldir. Evet, Little Nightmares. Little Nightmares çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. yirmi iki yirmi beş. Her zaman soruyorlar. Abi nasıl oyun yapmak isterdin sen oyuncu olsaydın diye. Oyun yapı-, yapımcısı. Ben işte Little Nightmares tarzı oyun yapmak isterdim. Bunun dünyasını, masalsı yapısını, oynanış şeklini. Belki ben hani doksanlardan seksenlerden gelen bir oyuncu olduğum için arkadaşlar. Bu arada kırk beşe doğru gidiyor yaşım. O yıllarda biz hep platform oyunu çok oynardık. Ben o yüzden ekstra bir seviyorum. Bu oyunda bir de üç boyutlu dizayn edilmiş ama iki boyutlu oynanışa sahip. Merak ediyorsanız ücretsiz sürümü de var. Oynayıp bakabilirsiniz. Control Ultimate Edition'a inanılmaz güzel bir fiyat var. PlayStation dört ve beş versiyonun Ultimate Edition'ı şu anda seksen beş lira. <laughs> Gerçekten çok iyi fiyat. Yani şu anda PlayStation, özellikle PlayStation e, platformundaki fiyat açısından bakarsanız e, gerçekten seksen beş lira Ultimate Edition için hiçbir şey değil. Bu arada Remedy Entertainment yaptı. Bunun grafik motoruyla, Control'un grafik motoruyla biliyorsunuz yeni Max Payne de geliyor. Hani bilmeyen kardeşimin onun da bir yani müjdesini vereyim. Max Payne bir ve ikinin remake'i geliyor. Evet, God of War, son God of War, yani iki bin on sekiz God of War'un e, Digital Deluxe sürümü. E, yüz elli beş lira şu anda, yüzde kırk indirimde. Bunda Digital Deluxe sürümünden hani aldanmayın. Çok içinde bir şey yok. Hemen şöyle, hatta ne var bunun içinde? Digital Artbook var sanırım. Evet, bir artbook var. Hemen bir dakika emin olayım.
E, muhafız kalkan, birkaç kalkan var. Bir de çizgi roman, dijital çizgi roman var. Çok bir şey değil ama yine de sonuçta God of War. Bir dakika, standart sürümü. Evet, standart sürümü yüz yetmiş dokuz lirayken deluxe sürümü yüz elli beş lira. Yani bu paket alınır. E, oynamamış kardeşim oynasın ki Ragnarok geliyor. Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Need for Speed serisinde ben de en sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Hot Pursuit zaten eskiden de e, PlayStation bir iki zamanında zaten çok seviyordum. E, tekrar remake yapıldı. Remake'ini yapan orijinal Burnout yapımcısı Criterion Games arkadaşlar. Bu normal e, Electronic Arts'ın kendi yarış takımı yapmadı. <laughs> Ondan oyun çok ciddi bir fark var. E, güzel bir oyun. E A Play üyeliği olan kardeşim ücretsiz olarak oynayabiliyor. Şu anda yüzde seksen indirimde elli beş lira. Hırsız polis, e, polis kovalamaca, takip olaylarını seviyorsanız kazalı mazalı bu oyun güzel. Mad Max yine böyle biraz underrated demeyeceğim ama hani biraz değeri bilinmemiş oyunlardan bir tanesi. Ee, biraz da ön yargılardan. Bu Just Cause biliyorsunuz yapan e, firma oyun yaptı. E, Just Cause yapan stüdyo yaptı. Just Cause'da biliyorsunuz paraşüt teması var. Bunda paraşüt yok. Bu sadece yerde geçiyor ama e, gerçekten güzel. Ben hani sevdim. Sevdim. Açık dünya. E, keyifle de bitirdim. Öyle diyeyim. Bu fiyata alınır. Öyle diyeyim. <laughs> Yoksa hani tam fiyattan olsa daha farklı önereceğim oyunlar var ama Mad Max eğlenceli. Arabanızı upgrade yapıyorsunuz falan. Metro Exodus. Metro'nun PlayStation beş versiyonu da var bunda. Exodus'un PlayStation beş versiyonu da var. PlayStation beşte görseller çok iyi. yüzde yetmiş beş indirimde altmış dört lira. altmış dört lira PlayStation beş oyunu alıyorsunuz. Bir de PlayStation dörtte de oynayabiliyorsunuz. Ace Combat yedi Skies Unknown. Bunda da e, PlayStation tarafında alınabilecek en iyi uçak oyunudur. Şu anda e, yüzde seksen beş indirimde yetmiş dört lira. Eğer Plus'ınız varsa ekstra bir de yüzde beş indirim oluyor. elli liranın altına düşüyor. kırk dokuz lira. Ride dört. Evet bakın. Ride dört ile ilgili bir uyarı yapacağım. Uyarı yapayım mı? Olumlu uyarı. Hatırlatma diyeyim. Ride dördün fiyatı çok inmiyor ve gerçekten pahalı ve değerli bir oyun. Ride dört şu anda PlayStation beş versiyonu de PlayStation dört versiyonu da yüz yetmiş dokuz lira. Ama bu ikisi iki versiyonda tek pakette değil. Ya PlayStation dört seçeceksiniz ya PlayStation beş seçeceksiniz. Ama PlayStation beş olan kardeşime özellikle hatırlatıyorum. PlayStation dört fiyatıyla şu anda aynı fiyat. Yani PlayStation dört fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira. beş versiyonu yüz yetmiş dokuz lira. Şu anda ekstra yüzde beş indirimle yüz elli liranın altına geliyor Plus'ta. E, şu andaki konsol tarafında alabileceğiniz en iyi motosiklet oyunu. Hatta konsol değil. Şu anda bütün piyasada alabileceğiniz en iyi motosiklet oyunu. Bununla ilgili e, daha önce video yapmıştım. Nasıl ön kaldırılır, nasıl stop yapılır. Ben kendim motorcuyum çünkü. Bu arada şu mot- mavi motor da benim motordandı. E, onlarla ilgili genel bilgi verdim. İlk bakış yapmıştık. Bununla da ilgili tekrar e, yeni videolar gelecek. Ride dört ile ilgili videolar yapacağım arkadaşlar. Belki kariyer yaparız bakarsınız.
Until Dawn. Until Dawn da e, biliyorsunuz e, çok sevdiğim bir seri. Daha önce serisini yapmıştım kanalda ama kanalı ilk açtığımda yapmıştım. O zamanki teknik imkansızlıklardan dolayı oyunu yedi yüz yirmi p'de kötü mikrofon ve kötü kamerayla çekmiştim. Görüntü de kötüydü şartlarda. O yüzden bu oyunu benden çok seviyorlar, çok istiyorlardı. Hatta bugün yarın başlayacağız. Bunu Until Dawn'un yeni serisini güzel, kaliteli bir şekilde, çok kaliteli bir şekilde arkadaşlar size yapacağım. Ve farklı senaryolar seçeceğiz. Bu arada Quarry diye bir oyun geliyor biliyorsunuz. Quarry. Quarry oyununda yine Until Dawn'un yapımcılarının yeni oyunu. PlayStation beşte onu da seri yapacağız. Önümüzdeki ay, sanırım önümüzdeki ay çıkıyor. O da geri sayım başladı. Quarry çok eğlenceli bir seri olacak. Yine bu şekilde gençlerin bir evde kaldığı, yaşadığı korku olayı. Bu antoloji serisi var ya, antoloji serisinin devamı değil. Quarry bambaşka, tamamen bağımsız Until Dawn gibi bir oyun. Kaliteli bir yapım geliyor. seksen dokuz lira şu anda Until Dawn. O Quarry çıkmadan önce bence de bir havaya girmek için bu oyunu oynayabilirsiniz. Bunu da yine yeni serisini göndereceğim. Burnout Paradise, yine Need for Speed Hot Pursuit'i yapan Criterion Games'in, şu anda o firma kalmadı artık. Yani isim olarak var ama ekip dağıldı. Şu anda bir golf molf küçük oyunlar yapıyorlar. Burnout Paradise bence Burnout serisinin Burnout Take, Takedown'dan sonraki en iyi oyunu. Açık dünya bir e, araba yarışı, arcade yarışı. Aksiyona, kazaya doyuyorsunuz gerçekten. E A Play'iniz varsa ücretsiz. MudRunner'da demin bahsetmiştim ya, SnowRunner vardı, önermiştim. SnowRunner oyununun, hani konsolda az bulunan simülasyon türü oyunların SnowRunner'ın bir önceki oyunu MudRunner. Bu da elli bir seksen, e, yüzde seksen indirim var. Bunu da arkadaşlar öneriyorum. Şu MudRunner. MudRunner şu anda indirimde diğer paketi. Onu da önerdim. MudRunner ile ilgili zaten videomuz gelecek direksiyon setiyle. Evet, Unravel Yarn paketi. Bu Unravel'da Unravel bir var ve iki var arkadaşlar. otuz iki liraya. otuz iki lira inanılmaz bir fiyat. E, çok da güzel bir e, platform oyunu. Keyifli. yüzde seksen indirimle e, E A, E A Play oyunudur normalde ama E A Play'den kalktı sanırım. Evet, kalkmış. Şu anda ücretli almanız gerekiyor. otuz iki lira arkadaşlar. Electronic Arts'ın oyunu. Evet, Project Cars üç. Bu da çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Her ne kadar bir Gran Turismo olmasa da, çünkü bunun sınıfı farklı. Bu tam simülasyon değil. Simülasyon ve arcade arasında gidip gelen bir yapısı var. Ee, ince ayarlarla biraz daha simülasyona çekebiliyorsunuz ya da biraz daha arcade yapabiliyorsunuz. Kolaylaştırabiliyorsunuz. Birçok kişinin oynayabileceği tarzda bir oyun. Ee, Project Cars üçü merak eden çok kardeşlerim var. Ben bunu normalde hani yayın dışı oynadığım bir oyun. Ama ben merak ettiğiniz için bunu da hazırlayacağım. Güzel bir ilk bakış yapayım bunu size. Project Cars üç ile ilgili bir direksiyon setiyle ilgili bir video, simülasyon setiyle bir detaylı şey yapalım. Videosunu göndereceğim. Şu anda yetmiş dört lira arkadaşlar. Evet, Alien Isolation, Sega'nın, Sega yapımın önemli oyunlarından bir tanesi. Alien'ın bence en güzel oyunlarından bir tanesi. Çünkü stealth, gizlilik teması var ve insanı geriyor. E, korku diyebileceğimiz bir oyun. Alien Isolation şu anda yüzde seksen indirimde kırk dokuz lira. Bunu herkes biliyordur zaten ama hani olur da almamışsınızdır. E, arkadaşlar kaçırmışsınızdır. Onun da aklınızda olsun.
Just Cause üç. Just Cause dördün hayal kırıklığından sonra ben hala üçü seviyorum. dördü başarılı bulmadım. Çünkü adı üstünde Just Cause ya, kaos yaratmak. Kaos puanı alıyorduk. Eğlencesi oradaydı. Bir de aksiyon çok güzeldi. dörtte bozdular oyunu. O kaos sistemini kaldırdılar. O yüzden bence Just Cause'ın en güzel oyunlarından bir tanesi Just Cause üç X X L Edition, yani full paketi şu anda yüzde seksen beş ile muhteşem bir fiyat, yirmi lira. Almayanı dövüyorlar. <laughs> Aman ha, dayak yemeyin. Titanfall iki Ultimate Edition. Titanfall yine orijinal Call of Duty Modern Warfare vardı. Call of Duty dördün yapımcıları daha sonra Activision'dan ayrıldı ve E A tarafına geçmişlerdi. Onların e, yaptığı oyun Titanfall bir sadece online multiplayer olarak çıkmıştı. Titanfall ikide hikaye modu da var. Bir robot pilotuyla robot arasındaki duygusal bağ da var. Ben bu oyunu çok seviyorum. yüzde yetmiş beş indirimde şu anda kırk dört liraya geliyor. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve istekleriniz olursa yorumlardan yazmayı ihmal etmeyin. Videonun altındaki açıklama bölümünde sosyal medya linkleri de var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Instagram'ı daha aktif kullanıyorum. Bunun yanında yine Twitch linki de var. Çarşamba günleri Twitch, Cuma cumartesi YouTube canlı yayınına görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.